Merhabalar arkadaşlarım. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Umarım bu yıl çok mutlu ve çok eğlenme dolu bir yıl olur. Ben bugün kendime birazcık meydan okuyup resmimin ne kadar iyi olduğunu biraz test edip güzel resimlerimin daha güzel olmasını sağlayacağım. O kadar da iyi değilse. Siz de benim gibi resim çizen biriyle hani ama adım adım yapan, hani mesela böyle mesela çizdi diyelim bir kısmına, diğer kısmı bekleyerek çizen böyle onlardan yapmaya çalışın ki öyle daha güzel bir sonuç elde edebilin. Mesela ben böyle resim çizen biri ve ben şimdi ne çizeceğimi size göstereyim. Bunu çizeceğim. Çok tatlış. Böyle göstereyim. Böyle. Şimdi o zaman ben yapmaya başlayabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ben kamerayı böyle şey yaptım ki daha iyi görün. Böyle uzak önden bakın, daha iyi adım adım bakabilin diye yaptım. Ve bunu söylemeden de geçemeyeceğim. Siz arkadaşlarınızla isterseniz bunu yarışma olarak yapabilir ya da siz de benimle birlikte bir resim çizerek onu da adım adım yapmaya başlayabilirsiniz. O zaman hazırsanız hemen kağıdımı açıp başlayayım. Ben açtım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir böyle bir tane yarım daire çizerek başlayacağım. Böyle. Evet. Burada iki tane daire. Göz için böyle. Böyle. Şimdi devam edelim. Şimdi göz bebeklerinin içine iki tane minik daire yapacağız. Dışa bakan. Ve içini boyayacağız.
Evet, şimdi böyle bir tane yüz gibi böyle göz, ağzı şey çizdik. Şimdi iki kirpik koyacağız. Tamam. Bir tane yüz çizeceğiz. Buradan başlayacağız. Böyle. Burada dursun. Şimdi iki tane buradan tel çizeceğiz. Böyle. Gibi. Evet, böyle. Devam edelim. Bir tane böyle buraya. Evet, buraya. Bunu da evet. Buraya bir tane böyle bir şey. Aynı şekilde. Böyle. Bir tane de buraya çizeyim. Evet. Böyle.
Evet, böyle. Evet, böyle. Sonra böyle buraya bir V gibi ama V gibi böyle. Bunun burasından böyle bir şey. Böyle. Onu da bununla böyle eşleştiriyoruz. Sonrasında buraya böyle de bir tane bir şey. Burasına ve burası böyle çizgi. Böyle. Güzel oldu. Şimdiden buradaki konuda aynı şeyi. Evet.
Böyle. Buraya da böyle kollar çizdik. Burada birazcık güzelleştirelim diye. Böyle. Böyle bir tane ayakkabı buradan çıksın. Bir tane de buradan çıkartalım. Evet. Şimdi bir tane buraya böyle çizgi. Böyle. Bir de buraya çizelim. Böyle. Şimdi bunun etrafına <clears throat> kulağın burasından böyle bir tane böyle tamamlayalım. Buraya tamamlamış. Bunu da yine aynı yere tamamlayalım. Böyle. Böyle. Arkadaşlar çok güzel oldu. Çok tatlış oldu. Ben böyle olacağını çok tahmin etmemiştim. Çok tatlış oldu. Çok sevdim. Şimdi bunu boyamaya geçelim. Evet arkadaşlar, sonuç çok tatlış oldu. Bence boyayınca ve etrafına birkaç yaprak çizince bile daha bile güzel olacak. O zaman hadi boyama başlayalım. Boyama aşamasına daha doğrusu. Şimdi ben kahverengi alıyorum. Biraz suya batıracağım. Çünkü bunu sizlere sulu boya olduğunda çantamda söylemiştim. İzlemeyenler için izlemelerini söylüyorum. Ve izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Birazcık batırdım. Şimdi boyamaya başlayacağım. Şunu boyuyorum.
Bu arada burasını bazıları anlamamış olabilir. Bu yüzden burası böyle bir tane başına takmış olan bir tane tac gibi bir şey. Onun yapraklardan oluşmuş bir tac. Evet. Burayı böyle aldık. Saçının burası kahverengi olacak. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum buraya. Bitti saçı. Böyle. Şimdi ben siyaha boyamıştım ama sadece unutmamak için de orası. Şimdi orayı siyaha düzelteceğim. Gölgelikler. Siyahım burada. Saçı tamam. Gözüm boyamaya başlayayım. Diğer göze geçtim. Gözüm de bitince tacı ve yeşil olan yerlere geçeceğim. Gözüm bitti. Şimdi birazcık kirpiklerini de siyahlaştırayım. Kirpiği için önce oradan biraz silip sonra yapacağım. Aynen bu şekilde. Evet böyle. Evet inşallah. Gözlerini halledince daha bile güzel oldu diyebilirim yani. Şimdi yeşiline geçelim. Böyle bir yeşil kullanacağım. Böyle Açık renkli bir yeşil. Evet, böyle. Şimdi kafasının üst bölümünü boyayacağım. Burasını yaptım çünkü böyle daha güzel görünmesi için de. Ayrıca ortası boş kalıyor. Güzel görünüyordu. Şimdi böyle devam edelim. Böyle. Rengi. Yüzünü boyamaya geçelim. Yüzü de çok güzel. Arkadaşlar daha yaprak falan çizmeden bence çok tatlış oldu. Evet. Şimdi bacaklarının burasını çizelim. Boyayayım daha doğrusu. Boyayayım. Evet. Bitti boyama aşaması. Daha doğrusu ten rengini boyama. Şimdi yaprakları aslında kanatlarını boyayacağım ama çok açık bir yeşille boyamak istiyorum. Ki hem daha çok buraya yapacağım ki onların izi düşmüş gibi olsun. Çünkü görüntüde de ilk gördüğümde öyle bir şey görüyorum. Bir tane yeşille hafif buralara gidip burayı da böyle böyle yapacağız.
Şimdi kulağının burası izi çıkmış. Böyle yarım gibi, evet. Burası yok zaten. Uç kısmı, evet. Buraya da aynı şekilde. Evet. Kolumun izleri. Kolumun burasına kadar. Evet, şimdi böyle bir gölge düşmüş. Aynı zamanda buraya da. Evet. Gölge düşüşlerimiz neredeyse bitti. Evet, bitti. Şimdi bir hafif kanatlarını da boyamaya geçeceğim. Ama onu başka bir renkle yapacağım ki daha mavimsi ve yeşilin karışımı duruyordu. Hafif, hiç bastırmadan. Hafif yapıyorum. Hafif geçişle. İzlerimin de görünmesini şimdi kapatacağım. Kalem izi filan. Böyle, böyle görünecek diğer tarafta. Evet, böyle. Bu şekilde görünüyor. Şimdi üzerini yapalım. Üzerinin üst kısmı beyaz, alt kısmı da eteklerin rengi olacak. Yani biraz koyu bir yeşil alacağım. Çünkü burada zaten koyu bir yeşil gösteriyor. Böyle. Şimdi nasıl yaptığımı göstermiş olayım. Benzetmeye çalıştığımı. Şimdi etek bu kısım. Eteğin içi de beyaz. Dışları sadece bu renk. Ayakkabıları da bundan bir tık açık olacak. Bir tık. Çok fazla değil, minnacık.
Bu tarafa da yapalım. Evet. Şimdi bunun bir ton açığı, yani bunu alacağım. Bununla ayakkabılarını boyayacağım. Evet. Şimdi yanlar yapraklarını yapmaya gideceğim. Yaprakları bir böyle olacak, bir böyle olacak, böyle. Yaprak. Bir böyle olacak, bir böyle. Böyle, bir böyle. Ben karşıma koyayım, bunu yapayım. Yapmaya çalışayım. Aldım. Şimdi buradan başlatıyorum. Bir yaprak buraya. Yaprağın da evet. Bu şekilde. Şimdi burayı böyle. Böyle. Buraya da böyle bir tane gibi. Evet, şimdi bunu yaptık. Bir tane de buraya. Bir tane gittiği için buraya koyalım. Evet. Bu kadar. Şimdi bunu da hafif tonlu bir yeşille, yani bence bu ton gibi. Evet. Şimdi oraya boyamaya başlayalım.
Bu şekilde. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar son olarak yanakları birazcık pembeleştirmek istedim. Şimdi pembe alayım. Bunu alayım. Böyle. Yanaklarını birazcık kızartayım. Evet. Evet. Evet, sonuç böyle oldu. Bence çok güzel oldu ve çok eğlenceli bir aktiviteydi. Siz de benimle birlikte bunu yaptınız mı? Yapıp da eğlendiniz mi? Çok merak ettim. Ve şimdi sizlere bir karşılaştırayım. Bence bu şimdi arkadaşlar böyle.
Very good.
Benim yaptığımın bence ben yaptığımda benimki çok benzedi. Benim yaptığımı ya da benzetebildiğimi düşünüyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani like atmayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar. Zaten böyle ben yarışma dolu şeyleri ya da videoları falan çok severim. Ve bugün de böyle kendimi birazcık test etmiş oldum ve resimlerimi daha bile geliştirmiş oldum. Ben artık sadece bu modeli değil, başka modellerde bir resim çizmek istiyorsam gözleri böyle çizerim mesela. Ağzı böyle çizerim diye artık yaparım. Ve resmin bir tık daha iyileştiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu şu ana kadar izlediğiniz için hepinizden teşekkür ederim. Öptüm. Bay bay.